Bayanlar baylar, Michael Jordan Challenge serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugünkü rakibimiz Detroit Bad Boys Pistons olacak. Isaiah Thomas'ı, Dennis Rodman'lı, o Michael Jordan kuralları olan, Michael Jordan'a özel davranan bir takım olacak karşımızda. Görevlerimiz nelermiş hemen bakalım. Maçı kazan, kırk yedi sayı at, on rebound al ve dört asist yap diye görevlerimiz var. üç yıldız almak istiyorsak. Güzel bir maç olacak. Bakalım kimi konuşturmuşlar bu maç öncesinde. Isaiah Thomas konuşmamıştır büyük ihtimalle.
Michael Jordan's flair, charisma, control, understanding the game.
O Dennis Rodman, ben gittim.
Nobody can do that. He was so graceful with the basketball, and uh, he would change gears on you and change uh, uh, directions really, really quick. It's, it's just amazing, man. If you see it, you know, in person, it's like, we're like, oh, you know, we start a fast break, uh-oh, somebody's gonna get dunked on. And it's gonna be Michael dunking on somebody. <laughs> In uh, nineteen ninety Eastern Conference Finals, I think the Bulls was really getting to figure us, us out. Joe Dumars used to guard him first because that's the beginning of the game. Then once he got out the game, I had to go guard him. You know, I don't think anybody else could have guarded him. John Salley, Rick Mahorn, Bill Laimbeer, no. <laughs> Whenever he got the ball, I'm pretty much like nose to nose with him because I didn't want him to do anything to embarrass me. I named the Jordan rule. If he goes to the hole, put him on the ground. If you see some of those clips, you'll see that we just hit him every time he goes to the basket. And he's always on the ground, you know, like in pain. But he always gets back up. He learned after a while, man, that he just started, he just took control from there. I think people really saw the, one of the best performances in the in, in N B A when, when Michael played against us. And we didn't let anyone do that against us. But almost put fifty on us quick. Check his resume out. It's awesome. <laughs> It's like, wow, this guy is amazing.
Efendim Chicago'dayız.
Porcello and Clark Kellogg.
Konuşan Michael Jordan'la birlikte şampiyonluklar yaşayacak olan Dennis Rodman'dı.
We have game three between the Pistons and the Bulls. Mike, I hope you can hear me.
Şimdi karşımızda Isaiah Thomas var, Joe Dumars var.
This Chicago arena is rocking right now.
İlk beşler ekranlarımıza geldi.
Well, this city knows how pivotal this game is for the Bulls.
Chicago Stadyumunda maç başlamak üzere. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor.
It's a must-win situation for Chicago, and they'll need to be at their best to stand a chance.
bin dokuz yüz doksan N B A playofflarında, Doğu Konferansı finallerinde hava atışını biz aldık.
Oh, and that won't be easy.
Michael Jordan'ın kırk yedi sayı atması lazım bu maç.
Michael Jordan and the Bulls squads have so far been stifled by this great Piston team.
O yüzden olabildiğince onunla oynamam lazım. Ya da asisti mi yapsam ya önce?
Well, the Pistons are known as the bad boys, and for good reason.
Jordan içeriye girdi daha maçın başında Michael Jordan.
The defense is suffocating, it's physical.
Nasıl bir maç olacağını hemen gösterdi.
It's in this series.
Şöyle sağ üstteki istatistiği açayım ki reboundunu vesaire takip edebilelim.
As you always say, they hang their hats on their defensive play. That's right.
Yani Michael Jordan'a sürekli faul yapan bir takım değildi Detroit ama yaptığı zaman Dennis Rodman'ın da bahsettiği gibi hani vurduğunu yere düşüreceksin.
Here now, a look at the starting five for the Pistons. It's Thomas and Dumars in the backcourt. Rodman and Laimbeer, the fearsome frontcourt pair.
O adam kolay kolay kalkmayacak oradan derlerdi.
And in the middle, James Edwards.
Jordan da tam tersini aldı. Her darbeden sonra daha iyi kalkmaya başladı.
Looking at the starting five for the Bulls.
Jordan iyi gitti oraya ve rebound bizde.
Paxson runs the point.
Aman top kaybı yapıyorduk.
Grant and Cartwright play in the post at the four and five.
Şimdi Michael Jordan hızlı çıkıyor.
And on the wings, it's the dynamic duo of Jordan and Pippen.
Sağdaki herkesten çok daha hızlı ama blok geldi Michael Jordan'a.
And the Pistons' defense, so physical.
Isaiah Thomas'tan blok.
You know you'll get bumped and banged up against them.
<laughs> Eyvah eyvah.
They are both intimidating and effective.
Majesteleri bu duruma kızmış olsa gerek.
O yüzden alır almaz orta mesafede atışında isabeti buldu Michael Jordan.
Puts it up off the inbound, and he gets it to go, hitting off the back of the rim.
dört sıfır. dört sayıyla başladı Jordan.
And about a minute gone here in the first.
Girmez ya, rebound bizde.
That's a good explanation.
Lan reboundı bıraksana be oğlum Carl Wright'ın be.
Mike, the Bulls have had some turnover problems in this series, and that is something they're gonna have to avoid here.
Bırak reboundı be. Jordan alsın. Jordan çok güzel girdi içeriye Michael Jordan.
Yeah, nineteen turnovers for them last game. You know the Pistons bring the pressure.
Dokundurtmuyor kendisine. Detroit'te oyuncuların ufaktan siniri bozulmaya başladı bile.
Bulls have to minimize unforced errors.
Especially,
Just twenty points for him last game.
Abi rebound.
I would imagine he does everything in his power to put up bigger numbers than that tonight.
Bu bari Jordan'da kalsın. Süper. Ona da geliyordu bak almaya. Aman hocam. Jordan.
this could be an all-timer.
Oo!
Chicago making a switch here. Neal is checked in.
Isaiah Thomas'tan isteği olanlar yorumlara yazsın.
And then for Detroit, Salley, he's checked in for Edwards.
Manavdan, pazardan ne alacaksa geliyorken.
And Bryant subbed in for Rodman.
Especially with the team that has Michael Jordan.
Jordan üçüncü reboundını aldı.
Guys, we've seen this pressure from the Bulls defense before. Jordan. Oh, the jam!
<laughs> Durdurabilene aşk olsun Jordan'ı. E, tabii ki de fotoğrafçıları unutmadım. Buyursunlar. Buyursunlar efendim. Şöyle. İstediğin oyu bu da çok iyiymiş bak. O gerçek ya bu var ya bak ben bunu söylemekten vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. Yani bu baksanıza detaylara.
Can beat them physically, but more importantly, emotionally and mentally.
Şu an ben reboundlara inanılmaz fazla odaklandım. Ya kendi takım <laughs> arkadaşlarım.
So confident.
Oğlum inanılmaz ya. Of. Jordan çok güzel oynadı orayı.
Right side, Pippen.
Pippen. Tabii Pippen'a şimdilik ikili sıkıştırma yok değil mi?
He kicks to Armstrong.
Jordan gel abi. Jordan devrildi içeriye girdi Michael Jordan.
Inside, here's Jordan. A slam dunk by Jordan.
We'll take a look at this Pistons offense, and they run an awful lot of pick and roll action effectively because they're an excellent passing team, and they work really well together.
<laughs> Bu adama yani faul yapmaktan başka ne yapabilirsin ki?
And a look at the two stars of these teams.
Zaten içeriye girdiğinde her şeyi bitiriyor falan deniliyordu.
Michael Jordan, coach, has been magnificent early on.
Ulan bu blok olsaydı var ya çok güzel olurdu ha.
This is exactly how
A much better job, Clark, limiting turnovers in this game.
Yavaştan benim tam saha baskıyı açmam lazım. Çünkü baktığımızda şu an on sekiz sayı beş rebound iki asistteyiz.
And it seems like they've made a concentrated effort to be more careful, to squeeze that orange a little bit better.
Biraz daha efektif oynamam lazım. En azından asist ve sayı konusunda.
You can see the change compared to the last game.
Güzel yardıma geldik. Girmemesi lazım. Pippen aldı reboundı.
McGuire, no good.
Ah Pippen'ım ah.
seemed as if he had the angle to finish, but the defense did just enough to throw him off.
Ah normalde yani insan takım arkadaşına rebound alıyor diye kızmaz.
To the inside, and it's Pippen slamming it down.
Ama biz burada mecburen böyle düşünüyoruz. Pippen üçüncü asistini yaptırdı Jordan'a.
How do you expand the lead, increase it?
Bir asist daha kaldı şimdi asist challenge'ının bitmesi için.
It takes good play on both ends.
Yeah, it's not just about buckets, not just about stops.
Rebound'da da beş rebound ve e, yaklaşık kırk yedi sayıda olmamız lazım.
You need both.
üç, e, bayağı üçlüye ihtiyacımız olacak.
Coach, a tough stretch for this offense.
Now, that's a question mark.
Isaiah Thomas.
A big question mark.
Girmez. Rebound Jordan'da kaldı.
Johnson's shot is off.
Well, there wasn't much there in terms of defensive pressure.
Jordan yandı. Şimdi şöyle yapalım.
I'm sure he'd like another crack at that shot.
Michael Jordan içeriği gördü.
Jordan, the pass to Armstrong.
Asist bitmiş olması lazım.
Goes up and
Evet. Asist bit on rebound kaldı şimdi.
The, uh, starting to pull away now.
Onun içinde dört rebound'a ihtiyacımız var.
They know they can get
Sürekli aynı setleri oynuyorlar ve sürekli bunları ka- kaçırıyorlar derken iyi savunduk orayı.
they need this. And another shot. Nice D from Pippen.
Rebound Pippen'da kaldı yine.
I tell you what, you can feel their frustration underneath the surface.
Pippen var ya üç üç tane daha rebound'ım sana gitti.
It's actually palpable with all these misses.
Jordan. Michael Jordan.
They're trying
yirmi oldu majesteleri. yirmi yedi sayısı kaldı. Yalnız o behind the back hareketi, yani arkasından attığı o hareket
What a power surge by these guys. They can't miss.
Literally, what a stretch.
çok ilginç derecede güçlüymüş ya. Baksana ama Detroit de yani hiçbir şekilde varlık gösteremedi abi.
Outside Dumars.
Oynadıkları hücuma baba bak.
Stripped away.
Hani Jordan bile çalmadı yani. dört.
Here's Jordan.
Eyvah, yanlışlıkla atam.
Bulls tack on two more. The mid-range is more or less wide open for Jordan.
Smaca gireyim derken şuta bastım. Oğlum o bile yeşil gitti abi.
Go-to scoring area for him.
Majesteleri böyle bir şey.
And so it's Chicago, having no problems at all.
otuz beşe altı. <laughs> Detroit Bad Boys Pistons çocuklarını gayet good boy yaptık şu anda.
Up twenty-nine points heading into the next quarter. Defensively, they have gotten after it. Contest.
altı sayıda kaldılar ya.
Welcome everyone back to Chicago.
Bu da yani N B A iki K'in ayıbı mıdır artık bilmiyorum da.
It's the Bulls and Pistons in an Eastern Conference Finals showdown.
Ya harbiden yani bari biraz da olsa dirsek yeseydik, ne bileyim. Bir ittirselerdi, kaktırsalardı. Hocam böyle gerçekten çok hafif oldular.
Defense into
Detroit.
Hala tam sahada baskı yapmaya devam
offense.
Yep, he had no doubt, did he, Clark?
ediyorum.
He was gonna take it all the way.
Michael Jordan çok iyi darladı rakibini.
Love the activity defensively, leading to points.
Şöyle bir deneyelim, top çalmaya olmadı. Perdeden de çok iyi çıktı. Switch'e hiç gerek yok dedi Jordan.
Dumars kicks to Laimbeer.
Laimbeer.
Down low.
Şimdi Isaiah Thomas perdeden çıktı. Yardıma geldik. Rebound Jordan'da.
Chicago grabs the miss.
yedinci rebound oldu. Nasıl atlıyor reboundlara?
Jordan's got seven rebounds in the game. Pippen in particular, Clark, shied away from driving early in this series, it seems.
Şöyle bir perde alalım hocam. İkili sıkıştırmaya geliyorlar hemen.
Well, Kevin, the Bulls know the Pistons are gonna touch them up, be physical with them when they drive the ball.
Şöyle bir sakinleşelim abi. Yanlış şeye tıkladık. Burada da mı ikili sıkıştırma var?
But they need to get over that and go with reckless abandon and strength to the basket.
Anladım. Jordan. Michael Jordan!
Settling for outside shots is not gonna win them this series.
<laughs> Bu bu arada yani organize edilememiş bir hücumun sonucuydu.
Uh-uh. Michael Jordan, M J, it really doesn't get much better than this.
Yine şapkadan tavşanı çıkardı Jordan.
Here in this third quarter, just over a minute play.
yirmi sekizinci sayısını attı.
And, you know, these teams met five times during the regular season, and the Pistons won four of those meetings.
Girmez.
That has to be a factor in the back of the minds of the Chicago Bulls.
Rebound bilin bakalım kimde kaldı yine. Jordan çok hızlı. Michael Jordan bir smaç daha Michael Jordan'dan.
Slammed in by Jordan.
That will make the highlight loop.
Huu!
<laughs> You're right.
Yine dilini çıkardı dışarıya. otuz sayı.
Definitely dunk contest material.
Son on yedi sayısı kaldı. Şimdi reboundlara odaklansak çok daha iyi olacak bizim için.
This is where the fans pay to come see. They get a hand on it.
Jordan vurdu aldı ya resmen.
Jordan with the steal.
Bir alley-oop gelir mi? Jordan üçlüye gitti. Üçlük mü atmak istiyor?
Pippen kicks to Jordan.
Sanırım öyle. Michael Jordan üçlüyü gönderdi.
That falls. Nice feed that time from Scottie Pippen.
Ya orada vereyim, içeriye gireyim, alley-oop atayım dedim ama Jordan dedi ki at bana.
Jordan's got thirty-three points.
Farkı iyice ulaşılamayacak seviyelere çıkartalım. kırk dört altı yapalım dedi ve üçlüyü buldu.
Here's Thomas. Nothing yet on the scoreboard.
After us. We have to take care of the ball on the open floor. In Detroit, Chuck Daly is concerned about an emotional burst out of Chicago in what feels like a do-or-die second half for the Bulls.
sekiz oldu Jordan. Şöyle bir dönebilirse.
Back to you guys.
Çok güzel döndü be Jordan.
Thanks, D A. Yeah, going down, Mike, three zip in this series would effectively end it.
Faul yok mu hoca? Faul yok mu orada? Anladım. otuz beş oldu Jordan.
Detroit winning the regular season.
Attitude and great confidence, and I think that gives him an edge out there on the court.
Üçüncü çeyreğin son hücumu olacak. Jordan sadece on sayıya ihtiyacı var. Sayı konusunda sıkıntı yok zaten ya.
He's always willing to go the extra mile.
İkili sıkıştırmaya geldiler. Jordan.
Here's Jordan, and no luck with that time on the buzzer beater.
Hmm.
Grant outside. Back to Jordan.
And it's Jordan with the jam.
Uf. Jordan kaldı son altı sayı.
For Michael Jordan
Çok güzel döndü dirseğiyle. Son bir rebound'a ihtiyacım var ya. Bir rebound. Pippen çalmazsa abi reboundlarımı ya da başkası.
Bad Boys from Detroit.
Girmez lan. Rebound bizde kalsın. Ya o Grant.
Grant's got rebound number five here tonight.
Bırakın. Bırakın ulan reboundu. Jordan İçeriye girdi.
Here's Jordan.
Faul. iki atış kullanacak.
And two free throws coming up, unable to get that one to go with all the contact.
Ya bu arada ben elimden geldiğince böyle güzel oynamaya çalışıyorum.
As a defender, you have to stay attached to Jordan.
Bir dakika.
But here he notices him playing tight and wisely draws the contact.
Bir dakika.
Chicago making some changes.
Majesteleri kendi evinde M V P tezahüratlarıyla serbest atış çizgisinde.
Perdue is checked in for Carter. King comes in for Horace Grant. And B J Armstrong has subbed in for Scottie Pippen.
Hiçbir şeye basmayacağım. Dinleyeceğim abi. Ya da gel ya atar.
And the Pistons making a change here as well.
Jordan kırk üç olacak bunu da atarsa.
Edwards is checked in.
Ve majesteleri kırk üç sayıda.
And both free throws good for Jordan.
Ben abi elimden geldiğince güzel oynamaya çalışıyorum. Böyle içeriye giriyorum.
Here's Henderson.
Sert faul yapsınlar falan diye ama yalnız konuşuyorken savunma yapmayı unuttuk.
Here's Rodman. And Dennis Rodman with the slam.
With that off the charts vertical, Rodman gets up and throws it down easily.
Yani modda Jordan'ı o kadar dengesiz yapmışlar ki hani o gücünü öyle bir yansıtmışlar ki gerçekten aha, böyle tokat yiyelim arada, olur, bu maçta olur.
Here's Jordan, and that one clearly a foul. Gets the whistle. Two shots coming up.
Hani inanılmaz bir savunması var. İnanılmaz, içeriden ne atsa giriyor.
Free throw good, Jordan. Hodges checked in for Johnson.
Her şeyi atabiliyor. Hani normalde mesela MyCareer'da şöyle bir oyunda.
And both free throws good for Jordan.
Örnek veriyorum, siz çok iyi top sektiriyorsanız, çok iyi bitiri, bitirebiliyorsanız çok iyi şut atamıyorsunuz isteseniz de, hani Hall of Fame böyle deli gibi rozetler alamıyorsunuz.
Just over two and a half minutes played now here in the final quarter of regulation.
Abi adamda bütün rozetler var.
Johnson outside.
Yani oyunda bildiğiniz Stephen Curry gibi şut atabiliyor.
Pass to Salley.
Aynı zamanda Jordan gibi bitirebiliyor.
Inside.
Ne bileyim, her şey var yani. Örnek veremedim yani.
Henderson passes to Johnson.
Michael Jordan gerçekten majestelerini yapmışlar.
Just four to shoot.
Ama bu, bu kadar güçlü bir N B A iki K karakteri ben hatırlamıyorum. Jordan al artık reboundu lütfen.
Rodman dishes to Johnson.
Bir rebound alacaksın be adam.
No good. Shot misses.
Bir rebound aldı sonunda Jordan.
And right now, I think he's ready for this quarter to be over.
Ve yandı. Bunu da atarsa challenge bitiyor.
I don't know if I've ever seen him this
Michael Jordan içeriye girdi. Michael Jordan challenge'ı üç yıldızla bitirecek.
Boy, what a ruthless, wicked dribble move that time by Jordan.
Woo! Yani gerçekten skora bakmadan oynamaya çalışıyorum ben de keyif almak için.
Threw his defender up and got the space he needed to fire.
Yoksa hani gerçekçiliği düşündüğümüz zaman abi orta sahayı geçtiği anda double team'e geliyorlar ki şey, yarı saha
Trying to find a way out of this run, Mike.
Yeah, looking to regain.
ihlali olması lazım. Detroit'te soğuyanları görüyoruz. elli dokuz on üç, yani kim olsa soğurdu diye düşünüyorum.
one thirty left here in the fourth quarter.
E, Ooo!
And the jam by Dennis Rodman.
Dennis Rodman!
Slashing all the way inside.
İleride güzel şeyler yapacağız ama şimdi onun zamanı değil dedi Jordan'a.
He was the defense, Clark, looking helpless, trying to
Dur onun fotoğrafını bir alayım ben. Ne diyorsun ya?
contain him, and they could not.
Jordan.
There was no stopping him there.
O zaman bunun bir intikamını alması lazım Jordan'ın.
Love how confident he was.
İçeriye girdi. Bitiremedi.
Offensive rebound.
Kendi reboundunu aldı Michael Jordan. Bunu da bitiremedi.
The layup off target.
İyi savunma geldi Detroit'ten. Gel abi içeriye.
It's Henderson on the wing.
Ulan onu atsaydı var ya.
He's covered by Armstrong.
Onu bir atsaydı var ya.
Johnson, good.
elli dokuz on yedi.
Nice job hitting him right in stride.
Ya dört asisti var
Excellent play.
Mike, they have been fantastic tonight, haven't they?
Detroit'in. Bizim on bir asistimiz var.
What A performance from them.
Jordan çok güzel geçti.
Here is Jordan.
Michael Jordan basket, bir de faul.
And it's Jordan with the jam.
Hani durduramıyor.
You have to finish plays like that.
Aha!
Can't look for the whistle against Detroit.
Aa! <laughs> Trash talk sahnesi koymuşlar. Ama cevabı taraftar veriyor. Tribün veriyor. Jordan ah, atışı atamadı.
Jordan no good on the free throw.
Postacılar bugün çalışıyor herhalde.
It's Rodman with the ball for the Detroit Pistons.
At abi at. At da bir ısın bari diyeceğim ama yani attığı şutun arkadaşlar böyle bak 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 bak.
Snatched up and shot opportunity. Henderson kicks to Rodman.
Yani hiçbir şey atamıyorlar.
And finally they hit
Hadi şu an Jordan yanıyor da bak göstereyim. Zaten zorluğu ayarlayamıyorsunuz abi. Bak Sliders'ta da Hall of Fame.
one.
Hani bu demek ki Jordan challenge'a özel bir şey mi?
Got himself into really good position there. Can't pass that shot up, guys.
Bana mı böyle denk geliyor anlamadım ya. Ben de böyle kıran kırana maç geçsin istiyorum ama Jordan inanılmaz güçlü gerçekten.
There's thirty-nine seconds left in the fourth quarter of this one.
Güzel ikili oyun abi.
Oh, and that one, no question, powered it down.
Oradaki ters eşleşmeyi köşeye de atabilirmişim bu arada.
What a way for them to finish the game, closing it out with some terrific play.
Ama Jordan an itibariyle elli sayı, on bir rebound, beş asistte.
We've seen too many games slip away late. They did a great job.
The pass to Henderson. Over Armstrong. Pistons keep it alive.
Baksana yani adamın attığı şutun girmeyeceği her türlü açıdan bile belli.
Back to Edwards. Passes it to Johnson.
Yalnız Dennis Rodman'ın reboundları çok belli oluyor.
And here is Rodman.
Bak mesela şu çok saçma. Ben bu adamı boş bırakıyorum.
Johnson right side.
Kullanmıyor bak. Bunu boş bıraktım. Görüyor musun? İlla sete uyacak yani. Herhalde o yüzden kaybediyor.
Now here's Henderson.
Bak iki bir.
Mike, in a game they needed to win so badly, Michael Jordan and the Bulls get the win.
Bitti. Yani normalde de kullanmıyorlar. Şimdi son saniyeyi beklemişler de. altmış üç on dokuz.
What a tremendous effort from Chicago.
Michael Jordan gülümseyerek ellerini sıkıyor.
Series now moves to two one, and the Bulls are very much in it.
Rakiplerinin. Yani üç yıldızda bu challenge'ı da sonlandırmış oluyoruz abi.
This team showed.
Tak tak tak. üç yıldızı da tamamladık ve bununla birlikte yirmi dördüncü yıldızımızı almış olduk. kırk beş e, yıldıza az kaldı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Start of a Dynasty e, diye bir görev açıldı ve rakibimiz N B A finallerinin beşinci maçında Magic Johnson olacak. Los Angeles Lakers'a karşı N B A finallerinde mücadele edeceğiz. Yani gayet güzel gidiyor ama olabildiğince ben de mesela bunun görevi neymiş? Görevlerine bir bakalım. otuz sayı on asist, yüzde elliden daha yüksek at, dört rebound al. Tamam, yapılabilir. Ya Magic Johnson'ı büyük ihtimalle savunacağız. Magic Johnson'ın şutunu riske ederiz gibi gibi. Ya oyunda böyle şey var. Örnek veriyorum, Isaiah Thomas bir set açıyor. Bomboş bırakıyorum, tamam mı? Hani normalde içeri girse atacak ya da ne bileyim şut atsa atacak. Gidiyor illa seti, e, izliyor. Ben de araya girip çok rahat savunma yapabiliyorum. Hani onu daha iyi yapabilirlermiş ama ya bu maçı çok daha böyle pat küt çat çut geçmesini beklerdim. Eminim siz de aynı düşünüyorsunuzdur. Yorumlara yazarsınız. Ben yine de videoları atmaya devam edeceğim. Bu challenge bitecek. Her gün video gelmeye, her gün güzel içerikler gelmeye kanala devam edecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bye bye.